Arkadaşlar bugün videomuzda sizlerle hmm, Jimmy Dinovar oynayacağız. E, bu oyunu önceki videom bu oyunu önceki videomda göstermiştim arkadaşlar. <clears throat> Bu oyunda şimdi e, yani on beş dakikamızı bu oyuna ayıracağız arkadaşlar. Şimdi bu oyunu çok seviyorum çünkü nişan alma falan filan yani çok iyi. Yani e, çok satın alma, çok satın alma olmasa on numara beş yıldız diyeceğim arkadaşlar yani o kadar. Çok satın alma var. Hmm. Her şey paralı resmen. Ben bu oyunu sadece sevdiğim için oynuyorum. Yoksa çok zor bir oyun. <clears throat> Böyle arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu da şimdiden söyleyelim. Bak like ata, like at, abone olup like atmayanları görüyorum orada bu arada arkadaşlar. Şimdi savaşa basıyoruz. Yani bunun şey diğer diğer resme geçince arkadaşlar direkt vermesi lazım. Vermedi ya mesela arkadaşlar. İptal deyip tekrar savaşa basacağız. Ek ödül hayır diyoruz. İptal diyoruz. Savaş diyoruz. Arkadaşlar o sıra eşyam yere düştü. Ben de onu alayım. Evet arkadaşlar, eşyayı boş verin şimdi. Oyun açılıyor yüzde doksan altı. İlk önce size şey bunu göstereyim ben. Bunun ismini bilmiyorum ama kalkanı da varmış. Çok iyi arkadaşlar. Olmuyor. Arkadaşlar şöyle bir gidelim bakalım. Şurada bir şey gördüm ama herifi kilitledim. Arkadaşlar ikimiz de öldük. Nasıl bir şans bu? Ben de bu oyunda hiçbir şey olmadı. Allosaurus alıyorum arkadaşlar. Bizim Allo'yu geçen gösterdim. Aha burada. Ne arıyorum burada kanka? Burada ne arıyorum? Ne arıyorum burada? Karşım ne arıyorum burada karşım? Öldürdüm. Ben öldürmemişim. Durun arkadaşlar şimdi buradan. Arkadaşlar bu bizden mi? Değilmiş. Arkadaşlar ben buradan kaçayım. Bunun tepesine çıktık. Bir dakika gücümüz geldiğinde oraya çıkabiliriz.
Arkadaşlar çıkamadık. Neyse. Şimdi bunu bırak da. Hedefin kilidini açıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar oğlum? Ne oluyor lan orada? Arkadaşlar. Üç şeyi var. Koruması. Allah buradalar arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum vallahi. Arkadaşlar ben öldüm bu arada. Yani ölmedim falan diyebilirsiniz ama bunlara karşı direnilmez vallahi arkadaşlar. Bunlara karşı direnilmez. Son olarak şeyi seçiyorum. Abi bununla da kazanamazsam ölüyorum. Şimdi bak şuna nişan al. Ben öldüreyim bir kerecik de ya. Öldürmüş ya. Öldürmüşüm arkadaşlar. Can, canım çok az. Arkadaşlar ölüyor, öldüm. Öldüm arkadaşlar. Çık diyoruz. Evet arkadaşlar, ee, böyle yani oyun bildiğiniz gibi. Ama bu sefer başka başka dinozorları seçeceğim. En güçlüsünden en güçsüzüne hepsini hepsini göstereceğim size arkadaşlar. Evet, bekliyoruz şu an. Takım ölüm karşılaşması. Bilingual inşallah. Ben bu şeyi seviyorum arkadaşlar. Böyle. Şimdi şunu seçiyorum. Bunun ölme ihtimalim yüksek arkadaşlar. Çünkü bu havadan gönderiyor mermiyi. Arkadaşlar yerimizi belli ettik bu arada şu an. Onların ha havada çok adam varmış onların ya. Dur al şunu. Vur şimdi. Arkadaşlar bu roketler çok can götürüyor bu arada. Vuramıyor arkadaşlar, vuramıyor. Alçalmış bak. Ölmüş o.
Havadan füzeler geliyor oğlum sana. Arkadaşlar dalıyoruz ona, dalıyoruz, durmuyoruz. Ama biz öldürmedik galiba. First kill demesini bekliyorum ama biz öldürmedik galiba. Öldü arkadaşlar o. Dalın arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum bu arada ben bunu, işin şakası. Füzeler geldi ona. Arkadaşım füze yardımı gönderiyorum. Kaçsak iyi olur arkadaşlar. Ha, bu bizimkiymiş işte. Allah! Bu şeyi aç. Niye saldırıyor? Oğlum oğlum. Oğlum bak geliyor şimdi, anladın? Ya Spino çık oğlum. Oğlum çıksana lan Spino. İkimiz kalmışız. Lan bizim peşimizdeler. Abi bir tek ben kalmışım. Arkadaşlar bir tek ben kalmışım. Can bas. <laughs> Yapamaz ki, bir şey yapamaz ki, bir şey yapamaz ki. Can bastım ki. Arkadaşlar öldük bu arada ha şu an. Bu bizim daha ilk canımız ama arkadaşlar böyle çok sıkıcı olacak. Oraya düşüyor mermiler. Arkadaşlar öldük.
Evet arkadaşlar. Bize direkt alacak bunlar. Kaç arkadaşlar. Arkadaşlar yine öldük. Arkadaşlar şimdi öldük. Ama bir tek biz kalmıştık arkadaşlar. Çok şey değil mi ya? Hileli değil mi? Onlardan bir kişi vardı. Bize hiçbir şey yoktu arkadaşlar ya. Saçmaydı bence. Neyse şimdi oyun yükleniyor arkadaşlar. Bu sefer size farklı dinozorları göstereceğim. Arkadaşlar bunu seçiyorum ve savaşıyorum. Savaşa başladık arkadaşlar. Şöyle bu iyi bence. Ne oldu arkadaşlar? Doluyor. Burada hiç sevmiyorum aslında arkadaşlar. Doğru söylemek gerekirse. Allah Allah Allah. Benim mermi gelmezdi. Ya abi buraya dalıyormuş ya. Dalayım diyorum ya. Arkadaşlar havada bir uçan bir şey gördüm. Biz artık burayı böyle saklana saklana azar azar ate azar ateş edeceğiz. Azar azar ateş edeceğiz. Hiç öldürme derdinde olmayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Vur kaç taktiği bizimki. Böyle bizim tarafa kaçacağız. Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar yapamadık be. Kim lan bu? Spino mu? Ben de Spino alacaktım şimdi. Ama ilk önce arkadaşlar büyük dinozoru, büyük dinozor alalım. Bu çok yavaş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, ne oldu? Fırlattım bile mermiyi. Arkadaşlar hızlı koşu bile böyle yani. Aa, bizim elimizden gidiyor B. A ile B bizim elimizde arkadaşlar. Arkadaşlar şu an ortalık sakin gibi gözüküyor. Arkadaşlar şaka mı bu? Biz onu nasıl öldürdük? O zaman ben bunu da öldürürüm. Aa, ben öldürmemişim arkadaşlar. Kime geliyor? Aa, ben de bana attı ama işlediğini sanmıyorum. Arkadaşlar bu şeymiş bu arada. Arkadaşlar bir kişi kaldı, ona Allah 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 yapacağız ona. Ona Allah Allah yapacağız arkadaşlar. Aa, bir tek de ben kalmışım. Hayır, ölmeyeceğim. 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 Arkadaşlar nasıl mağlubiyet? Benim de hakkım. Arkadaşlar şaka mı bu? Son anda öldürüyordum. Büyük olan çok iyiymiş arkadaşlar. Bunu şimdi öğrendim, yoksa ben onu hep şey kötülüyordum. Şimdi Evet arkadaşlar, bu galiba son oyun olacak diye düşünüyorum. Ee, video videoyu yükleyeceğim. Bugün bir tane daha video yaptım da onu da yükleyeceğim arkadaşlar burada. İkisini birlikte yükleyeceğim. Şimdi bir şu kaldı. Spinosaurus. Başladık arkadaşlar şimdi şova. Arkadaşlar saldıramıyoruz. Ha, saldırıyormuşuz. Ne? Oo, iyiymiş. Arkadaşlar öldük. Bunu zaten gördünüz. Şu an göstermek için oynuyorum. Arkadaşlar bu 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 kaldı. Arkadaşlar bir oyun daha oynamamız gerekecek. Arkadaşlar bir dinozoru göstermeyeceğim bu arada. Hmm, gösteremiyorum. Çünkü o bir oyuna olmuyor arkadaşlar. Ben şuradan şuna dalayım. Arkadaşlar bu şey oluyor. Kalkan yapmış, görüyorsunuz orada. Buna dalınır mesela. Arkadaşlar tepeden şey bir şey yağıyor. Ha. Sonunda kalmak orada işte geliyor sana oldu. Arkadaşlar alırım diye düşünüyorum ben bunu. Ah be arkadaşlar. Ah be arkadaşlar ya. Şimdi bunu seçiyorum arkadaşlar. Bu üç level az baya. Bu çok güçsüz bu arada arkadaşlar. Kalkan açtı arkadaşlar. Dalamayız buna. Boşuna mermi harcamayak. Evet vuruyoruz arkadaşlar. Canı gitmiyor. Neyse. Ve de oha havada öldürdü, gördünüz mü? Arkadaşlar gördünüz mü, havada öldürdü. Buna hiç bulaşmayalım.
Al sana bakalım, al sana. Arkadaşlar öldük. Ama onu da öldürmüşüz. Ya onu şey tepedeki öldürdü galiba. Çık diyoruz. Arkadaşlar son bir oyun. Arkadaşlar bu oyunda bu kadar. Sonrakilerle görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.